Herkese tekrardan yeni bir futbol videosundan selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber az kadromuzla eFootball Lig'de klasman maçlarına çıkacağız. Dizilişi bu şekilde oluşturdum. 4-2-2-2. Biraz da bu taktikle videolar atalım istedim. Amorim hocamız da izini, yedeklerimizde bu şekilde yüksek seviyeli futbolcularımızdan oluşan yedekleri oluşturdum. Yani 105 Neymar falan normalde yedeklerimde değildi ama bu sefer hadi böyle yüksek seviyeli futbolculardan oluşsun dedim yedeklerimiz. 3202 kolektif gücümüz var. Bakalım maçımıza geçelim hemen. İlk rakibimiz gelsin, oynat bakalım. Evet, rakibimiz geldi. Arap bir rakip, Tsubasa'nın avatarını kullanıyor. Bakalım nasıl bir maç geçecek aramızda. Güzel tatlı bol pozisyonu, gol gollü bir maç olsun. Manchester United takımını seçmiştik. Stadyumda Old Trafford olsun. Rakibin forması beyaz olursa bizim için daha iyi olur. Şöyle kadroya baktığımız zaman Buffon çok formda, Sneijder çok formda, Kaka çok formda. Sneijder'i ilk yarı oynatalım mı? Messi yerine oynatalım. Çift bombacı olmasın. Şöyle rakibin takımına da bakalım. Onun takımında aynı dizilişte geliyor. Böyle güzel bir kadro. Kalede Oliver Kahn'ın 104'lük bu kartı. Biz de hemen hazırımızı verelim. Videonun başında sol tarafında çıkmış olması lazım. Instagram ve TikTok adreslerimden beni takip edebilirsiniz. Her videoda söylüyorum bunu ama gerçekten benim için önemli. Instagram'dan özellikle takip etmeyi unutmayın. Açıklamada da linkleri var. Diyelim maçımıza geçelim. Hocam Düşler Tiyatrosu'nda Old Trafford'dayız. Bakalım nasıl bir maç olacak. Rakibimiz oyuna başlayacak. Ekran gelirse biz de maçımıza başlarız ama Konami'nin önce ekrana yollaması lazım. Siz ekran gelene kadar sen de hemen aşağıdan bir like at, abone ol, bildirimleri aç. Bak ekran geldi sen onları yapana kadar. Rakibimiz maça başlayacak. Patrick Vieira'yı geri çektim şöyle. Salah. Vieira ile aldım. Vieira. Vieira yapma oğlum. Thuram. Wesley Sneijder. Çıkıyor Sneijder. Sneijder'den pas. Shevchenko. Şimdi koştu orada Luis Suarez. Luis Suarez sıyrılabilir mi oradan? Çıkartamadı topu. Bellingham. Mbappe. Araujo, Makelele. Bir an bir takıldı. Shevchenko. Şimdi Sneijder. Kaldırdı içeride. Luis Suarez var ama Oliver Kahn. Çıktı. Topun sahibi oldu. Gönderdi ileri. Hafif takılmalar var. Umarım maç boyu devam etmez. Araujo. Shevchenko bak bunun gibi. Makelele. Son. Suarez. Son Heung-min. Son soluyla vurdu be. Oliver Kahn. Gönderdi ileri. Fabio Cannavaro. Mo Salah. Cannavaro aldı. Patrick Vieira. Şev. Suarez. Adams. Tony Adams gönderdi. Araujo indirdiği yerde Lilian Thuram. Kaldırdı. Wesley Sneijder. Adams. Mbappe. Kylian Mbappe. İlk gelen şut gol oldu. Gol sevincini izletiyor arkadaşımız.
Buffon üzgün. Kylian Mbappe'nin golü. Bu da iki kişi önündeydi ama yine de vuruş yaptı. Direkten ağlarla buluştu top. Haydi bakalım. Shevchenko şimdi full defansa aldı. Makelele, Suarez, Shevchenko, Rodri orada. Biz faul yapmışız. İbrahima Konate kullandı. Araujo, Makelele, kafayla Shevchenko, Luis Suarez, Vieira. Sona doğru Costa Curta. Yine mi ben faul yaptım ya? Arkadaş. Pas atarken faul yapıyoruz ya. Nasıl oluyor? Konate. İbrahima Konate. Kullanmasını bekliyoruz hala rakip arkadaşın. Oradan kalemize gönderdi. Yani ilginç şeyler yapıyor. Luis Suarez. Son. Sondan pas geldi. Shevchenko. Kaleciyle karşı karşıya Shevchenko. Oliver Kahn. Atardım be hayatım. Shevchenko ile gole yaklaştık. Korner. Şimdi Wesley Sneijder. Altı pasa gönderdi. Şöyle Oliver Kahn orada yumrukladı. Lilian Thuram'a gelir mi? Gelmedi. Cannavaro. İndirmek istedi. Çok kötü bir yere attı. Phil Foden'ın ayaklarına attı resmen. Foden Mbappe'yi gördü. Kylian Mbappe. Mbappe getiriyor. Mbappe. Yine gol sevinci. Lan Cannavaro. Ulan Cannavaro. Önündeki adama pas atacaksın. Gidiyorsun rakibine atıyorsun ya. Shevchenko. 31'de 2-0 gerideyiz. Luis Suarez. Shevchenko'ya doğru Rodri. Uzaklaştırdı ileri doğru Cannavaro. Bir kez daha rakibimize. Cannavaro. Sneijder. Shevchenko. Rodri ileri uzaklaştırıyor. Araujo karşıladı. Patrick Vieira. Makelele. Sneijder. Declan Rice. Araujo. Wesley Sneijder. Makelele. Lilian Thuram. Wesley Sneijder. Sneijder tuttu topu döndü. Wesley Sneijder orta yapacak. Adams ve faul. Rakibimiz faul yaptı. Şimdi bir duran top şansı ama çok uç bir noktada. Buradan orta mı açılır? Altı pas dedik. Böyle Vieira'ya doğru atabilseydik iyi olacaktı da Shevchenko'ya gitti. Shevchenko, Oliver Kahn. Makelele direkten dışarı. Takılmalar hala devam ediyor maalesef.
Full defansa da aldı takımını. Mo Salah. Sneijder. Son. Luis Suarez. Shevchenko, Sneijder. Andriy Shevchenko'ya doğru abi.
There will be 3.
İnanılmaz ağır ya, inanılmaz. Şu an ben izlerken de takıldığını fark ediyorsunuzdur. Çünkü oyun tık tık böyle dura dura oynanıyor. Neyse, ikinci yarı toparlayacağız. İkinci yarı toparlayacağız. Cannavaro. Gönderdi ileri. Suarez. İndirdi. Son. Sondan Shevchenko düşüncesi geçmedi. Cannavaro. Evet, ilk yarı bitti. 2-0 gerideyiz maalesef. Değişik bir rakip arkadaşla oynuyoruz. 3 şutta 2 isabet var. 4 şutumuz var. %35 topa sahip olmuş. 6 tane başarılı pas yapmış ya.
Please be
Şu istatistiği görüyor musun? Başarılı pas. 6.
the areas shown on this map.
6 pasla 2 gol yedik. 6 pasla. Helal olsun. Diyecek bir şey bulamadım şimdi. Şöyle. İkinci yarıya Kaka formda. Kaka. Messi. Sonu çıkarttık. Shevchenko yerine Vinicius Junior. Suarez'le devam. Şöyle yan yanalar. Haydi bakalım yani 6 pastan 2 gol yedik. Ya çocuk aldığı her topu uzaklaştırıyor. Her topu uzaklaştırıyor. Full defansa çekmeler oyunu. İnterneti leş gibi zaten takılıp duruyor oyun. Patrick Vieira, Vinicius. Şimdi Suarez düşüncesi, Rodri. Bellingham. Bak ama adam pas yapmıyor ki ya. Adam pas yapmıyor ya. Araujo olmasa Muhammed Salah karşı karşıya kalacaktı. 7. pasta 3. gol olacaktı. Lele, Patrick Vieira. Roberto Carlos. Şuna bak abi, bizimkilere bak bir de ya. Makelele. Messi. Rodri. Ya ulan önün bomboş, hala uzaklaştırıyorsun ya şu topu be. Vallahi pes ya. Buffon. Luis Suarez. Kaka. Roberto Carlos. Kaka'ya doğru. Abi düzgün pas atın ya. Çileden çıkartıyorlar adamı ya. Önünde adam lan. Önünde adam koşuyor. Önündeki adam atacaksın o topu. Allah'ım ya Rabbim, Vieira ne yapıyorsun?
The attendance for this match was 71,550.
Kaka. Vinicius. Hay sizin gibi futbolculara ya. Hay sizin gibi futbolculara ya. Araujo. Konate yine uzaklaştırdı. Buffon. Gönderdi ileri doğru. Kaka. Declan Rice. Lan bir top bir saniye ayağında durmuyor. Bir saniye ya. Allah'ım ya Rabbim ya. Çıldıracağım ya. Bak sürekli hücum defans şeyiyle oynuyor ya. Bir dengeliye çekiyor. Anında bir daha bir geri çekiyor.
Yemin ederim bak YouTube'da izleye ağzımı açıp bir şey söylemem de küfür etmemek için zor duruyorum şu maçta ya. Roberto Carlos. Kaleye deneyeceğim. Roberto. Oliver Kahn. Hadi lan. Ah be Vinicius, kafana tüküreyim ya. İçeri doğru vursam. 3 ofansif orta saha yapacağım. Artık bütün riskleri alacağız. Başka yolu yok. Rafa Leao. Buraya. Takımı bak full defansiften şimdi dengeliye aldı. Top bize geçince hemen full defansife geri çekiyor. Ya tuhaf, çok tuhaf oynuyor ya. Rafael Leao. Şimdi girdi. Konate'ye geçemedi. Kaka. Osimhen. Victor Osimhen direkt. Bir de direğimiz eksikti. O da oldu. Sağ olsun. Messi. Yapacak orta içeri yapamadı. Irvin. Messi. Tekrar Irvin. Hay Allah'ım ya Rabbim. Cannavaro. Vinicius. Haydi oğlum Vinicius. Etrafına bakıp topu arayan Vinicius yapmışlar ya. Araujo. Lilian Thuram. Messi. Vinicius'a doğru al. <laughs> Vinicius ya bir yerini kıpırdat ya. Bir yerini kıpırdat. Vinicius. Makalele. Kaka. Haydi oğlum Kaka dokun. Rafael Leao kaldırdı. Osimhen, Oliver Kahn. Osimhen. Haydi oğlum. <laughs> Allah'ım ya. Ağlamak istiyorum ya Rabbim ya Resulallah'ım, ağlamak istiyorum ya. Araujo. Kaka. Osimhen. Leao. Osimhen. Osimhen, Oliver Kahn. Ya ne yaptın Oliver Kahn ya? Neler kurtarıyor ya. Rafa Leao. Kaka. Osimhen. Kaka. Kaka. <laughs> Lan Allah'ım ya Rabbim, hangi biri gol olacak? Hangi biri gol olacak ya? Saçım başımı yolmak istiyorum ya. Ya Rabbi ya Resulallah ya, böyle bir maç olmaz ya. Allah aşkına hangi biri gol olacak beyler ya? Hangi bir tanesi gol olacak ya? Bitir şu maçı. Allah belasını versin böyle oyunun ya. Bitir ya. Ya bıraktım tableti falan ya. Allah'ım ya, Allah aşkına ya. 5 tane mi pas yaptın? Kaç tane pas yaptın sen ya? Maç boyu sen ne oynadın ya?
Yemin gülüyorum da sinirden gülüyorum ya. Sinirden, yemin ederim sinirden gülüyorum. Allah aşkına şu istatistiklere bir bakabilir miyiz? Lan 9 tane 9 başarılı pasım var. 10 tane bile pas yapmamışsın ya. 10 tane pas bile yapmamışsın ya. Şuna bak, %32 topla oynamışsın. Niye? Aldığın her topu vurdun çünkü. Her topu vurdun. Yanında adam var mı yok mu bakmadan her topu vurdun ya. Sürekli defans düzeyiyle oynamalar, böyle saniyede bir değiştirip geri çekmeler ya. Allah'ım ya Rabbim ya, senin gibi oyun da olmaz olsun. 7 kurtarış yapmış Oliver Kahn. 7 tane ya. Allah kahretsin senin gibi oyunu ya. Derecelere bak, bütün takım 4.5 almış. Böyle bir şey olabilir mi ya? Abi mümkün mü böyle bir şey ya? Mümkün mü ya? Ben bak vallahi ağzımı açmak istemiyorum ya. Şurada YouTube'dayız diye ağzımı buldum. Yemin ederim şu maçta küfür etmemek için çok zor durdum. Kaç puan eksi yedirdin sen bize ya? 30 puan da al başına çal ya. Al senin olsun ya. Derecesindeyiz sanki. Şuraya oyun oynamaya, eğlenmeye giriyoruz. Karşılaştığımız şeye bak ya. Ne hayatsız insanlarsınız ya. Çık dışarı iki kızla tanış, bir şeyler yap. Böyle mi oynanır bu oyun ya? Bu oyuna eğlenmek için girin anasını satayım ya. Böyle salak saçma oynayanlar girmesin abi şu oyuna Allah aşkına ya. Lan o 10 tane iki elin parmağını geçmiyor lan yaptığın pas sayısı. İki elin parmağını geçmiyor. Bak iki elinde 10 parmak var. Sen 10 tane pas bile yapmamışsın. Allah da senin belanı vermesin ya. Ne biçim bir oyunsun ya. Bak ben bir videoda bu kadar sinirlendiğimi hatırlamıyorum arkadaşlar. Gerçekten bu kadar sinirlendiğim hiçbir video olmamıştı ya. Bu videoyu da böyle oynayacağım. İkinci maça falan da girmeyeceğim. Bu sinirle oynamam arkadaşlar. Yani yapacak bir şey yok. Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.